Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz Tarot Duygusu YouTube kanalıma. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda, güzelce akıp gidiyordur. Bugün size enerji kartlarımla, enerji kehanet kartlarımla bir açılım yapmak istedim. Ben tarota başlamadan, tarot bakımına başlamadan önce elime aldığım ilk destedir enerji kartlarım ve onlarla aramda çok güzel bir bağ olduğuna inanıyorum. Bundan dolayı sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi herkes bütün güzel enerjilerini destemize göndersin. Arkadaşlar bu da obsidyen, biliyorsunuz obsidyen taşı da Akrep Burcu taşıdır. Ben de bir Akrep Burcu olduğum için onun güzel enerjisinden çok faydalanıyorum. Bugün enerji kartlarına soracağımız soruyu merak edenler için ise arkadaşlar hemen söylüyorum. Aklımızdaki kişi pişman mı? Ne düşünüyor? Gerçekten pişmanlığı var mı? Neden böyle davrandı? Kartlarımı karıştırmıştım ben ancak yeniden karıştıralım ve sorularımıza cevap arayalım. Kolektifin, bütünün en yüksek hayrına sorularımıza cevap bulmak niyetiyle soruyoruz. Aklımızdaki kişi pişman mı? Neden böyle davrandı diye sevgili enerji kartlarımıza soruyoruz ve açılımı hemen yapacağız. Kartlarımızı seçiyoruz. Şöyle yapalım. Ben bunları size göre, sizin görüş açınıza göre arkadaşlar ayarlayacağım. Hemen. Ah, güzel. Deste altımızda arkadaşlar her zaman baktığım için göstermek istiyorum. Kaygı kartı geldi. Telaşlıyız. Merak ediyoruz ve bekliyoruz. Acaba gerçekten pişman mı? Gerçekten hani bizim onun için kaygılandığımızın farkında mı? O da bizim için böyle düşünüyor mu? Kaygılanıyor mu? Merak ediyor mu? Bunu merak ediyoruz. Şimdi hemen ben sizin görüş alanınıza göre ayarlayacağım kartlarımı ve yorumlamaya başlayacağım sevgili arkadaşlar. Kartımızı da şöyle taşımızı da alalım. Evet. Görüyor musunuz? Sanırım şöyle biraz daha kamera açısını şöyle çevirirsem görebiliyoruz. Oldu mu?
Galiba oldu. Şimdi aklımızdaki kişi pişman mı diye sorduk. Arkadaşlar, aklımızdaki kişi geçmişte, geçmiş hanesinde gördüğüm kadarıyla maddi anlamda bazı mücadeleler vermiş, bazı iş kapılarından geçmek istemiş. Eğer kendisinin zaten mevcut düzende bir işi varsa terfi beklemiş olabilir, gündemine maddiyatı almış olabilir ve belki de sizinle ilgili geleceği açısından paraya ihtiyacı olduğunu düşünmüş ve para için mücadele etmiş. Yani maddi olarak eline güzel bir para geçmiş olabilir. Belki bunu değerlendirmesi gerekmiştir. Belki sizin için kullanmayı, yani geleceğiniz için kullanmayı düşünmüştür. Gördüğüm kadarıyla maddi anlamda, para anlamında eline geçen güzel bir somut, kendini tatmin edecek bir değer, bir para geçtiğini söyleyebilirim. Şu anda size karşı neden böyle davranıyor diye baktığım zaman gerçekten ego çalıştırdığını, ben gitmem, benimle olmak isteyen yanımda kalır, ben o şekilde davrandıysam da vardır bir sebebi, durduk yere kimse kimseye o şekilde davranmaz, ben nasıl davrandığımı biliyorum gibi egoya yönelik, daha çok benliğini ön plana atan, kendini ön plana atan ve sanki hani biz deriz ya hem suçlu hem güçlü diye. Gerçekten de hem suçlu hem güçlü davranışları içeren hareketleri olmuş. Şu anda anladığım kadarıyla tamamıyla ego çalıştırıyor ve o nobrant kişiliğini ortaya seriyor. Aslında gerçekten inancı, ilahi inancı çok fazla. Gerçekten aslında kendi içine döndüğü zaman, kendi içinde kendisini gözden geçirdiği zaman neyin ne olacağını, nasıl davranması gerektiğini bilecek kadar da aslında merhameti de kalbinde, yüreğinde taşıyor. Ve aynı hanelerde maddiyata dayalı her iki kart geldi. Bunun için de şunu söyleyebilirim. Geçmişte evet biraz inat enerjisi çalıştırmış, biraz gerçekten maddiyata değer vermiş, maddi anlamda her şeyi daha ön plana alıp duygularını arka plana atmış, sizin için kullanması gerekirken sanki siz yokmuşsunuz gibi davranmış, siz onunla geleceğe yatırım yapalım derken belki onun hayalleri daha farklıymış, belki bir araba almak istemiş, belki arabasını değiştirmek, belki telefonunu değiştirmek gibi sadece kendine yönelik bencilce tavırlar sergilemiş gördüğüm kadarıyla. Aslında dualar da etmiş sizin için. Kalbinizi kırdığı için de af dilemiş Rabbinden. Gerçekten merhameti çok fazla. Neyin nasıl olduğunu da çok iyi biliyor. Ama dediğim gibi maddi anlamda Biraz para hırsı kendi benliğinden uzaklaşmasına sebep olmuş. Bugünkü geldiğimiz noktada eğer aranızda iletişimsizlik varsa, eğer görüşmüyorsanız, eğer konuşmuyorsanız, kırgınım Duygu Hanım nasıl konuşabilirim? Hani bir af dilemeden, kalbimi, gönlümü kazanmadan ben ona nasıl geri dönebilirim diye söylüyorsanız gayet haklısınız. Maddi anlamda eğer patronu bir bayansa, maddi anlamda anneden destek alacaksa, sizinle maddi paylaşımları varsa, sizden maddi anlamda destek alıyorsa, aslında şöyle düşünüyor: maddi manevi her zaman benim yanımdaydı, ben hata yaptım, geleceğimize yatırım yapmam gerekirken ya da onun için ufacık gönlünü kazanabilecek bir hediye alabilecekken ego çalıştırdım. Bundan dolayı pişmanım, geleceğimizi düşünmemiz lazım ve ben hatalıyım diye içten içe söylese de dışa bu tavırlarını yansıtmıyor. Yani patronundan terfi almış olabilir, sizden destek almış olabilir. Her türlü maddi anlamda kendini destekleyecek her konuda da gerçekten maddi olarak şanslı bir dönemdeymiş. Bir topluluk görüyorum. Düğün, nişan, terfi yemeği, organizasyon, arkadaş ortamı, sizi barıştırmaya çalışan arkadaşlar, sizin bir araya gelmenizi sağlayacak bir yemek organize edebilirler. Bir düğünde karşılaşabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir doğum günü partisinde karşınıza çıkabilir. Bir kalabalığı fırsat yaratıp sizinle konuşmaya, iletişim kazanmaya, sizinle iletişime geçmeye çalışabilir arkadaşlar. Çünkü bugün de çıkan topluluk kartı aslında onun planını, yakın gelecekte dönüm noktanız olan karttır. Yani dönüm noktası bu ilişkide nedir? Eğer burada daha farklı bir kart çıksaydı arkadaşlar, o zaman size derdim ki geleceğinizi riske atıyor. Aslında ilişkinizin dönüm noktası bu şekilde olması gerekiyormuş diyebilirdim. Ancak topluluk kartı 3 kişiden daha fazla kişinin bir araya gelmesiyle, bu arkadaşlarınız olabilir, aynı iş yerindeyseniz aynı iş yerindeki arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Sizi bir araya getirmeye çalışacak ve karşılaşacaksınız. Yüz yüze geleceksiniz ve ondan sonra aslında şunu söyleyebilirim ki gerçekten de o pişmanlığı yaşayacak, hüznü yaşayacak. Yakın gelecekte neler olacak Duygu Hanım? Karşılaştıktan sonra yine aynı tavır ve hareketleriyle devam mı edecek? Yine aynı şekilde devam mı edecek diye sorduğunuz zaman burada Ay Tanrıçası kartı geliyor. Ay kartı nedir arkadaşlar? Duygularımızdır, duygusal yönümüzdür, maneviyatımızdır. Sağlıklı karar verebilmemizdir. Gördüğüm kadarıyla yakın gelecekte kendi hisleriyle baş başa kalacak. Belki bir iki damla kendi içinde gözyaşı dökecek. Belki depresyona girmiş gibi davranacak. Kendini sorgulayacak. Sağlıklı karar veremediğinin farkına varacak ve duygularıyla yüzleşecek arkadaşlar. Sizi yüz yüze gördükten sonra daha farklı bir tutum sergileyecek ve duygularıyla yüzleşecek ve Eyleme geçecek. İkilemlerinden kurtulmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi eylem kartı çıktı gelecek hanesinde. Eylem kartı nedir arkadaşlar? Harekete geçme. Size dört nala geliyor diyebilirim aslında. Aynı zamanda eylem kartının numarası da tarotta 17 yıldız kartına, yani şans, adım atma, aşkta şanslı bir dönem olarak da algılanabilir. Bir eylem, bir hareket. Aranızda yol mesafesi varsa size doğru gelecek. Dargınlığınız varsa sona erecek ve sonrasında ilişkinizi rayına oturtmak için burada 3. çakra kartı geldi arkadaşlar. 3. göz, 3. çakra kartı da aslında hisleriyle hareket etse gerçekten sevgi dolu, merhamet dolu, size karşı duyguları çok yoğun olan bir kişi olduğunu her türlü gösterebilir. Kendi içinde biraz meditasyon yapıp, biraz dua edip, biraz kendisiyle yüzleşmesi lazım. Gerçekten ilahi tarafından da onanmış bir ilişkiniz var ve bir türlü kopamadığınızı düşünüyorsanız gerçekten de meleklerin belki de üzerinde koruyucu kalkan gibi durduğu bir ilişkiniz vardır. Kendisi pişman mı? Evet, pişman. Sadece zaman zaman egosuna yenik düşüyor. Zaman zaman nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Zaman zaman ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Ve bundan dolayıdır ki bu pişmanlığını atlatabilecek mi? Bana geri gelebilecek mi? Şu anki halinden memnun mu diye beklediğiniz o kaygılı bekleyiş arkadaşlar sona erecek. Huylu huyundan vazgeçmez ama belki biraz da ders almış olur diyebiliriz. Bugünkü enerji kartlarıyla baktığımız güzel açılımımızı alıp kabul edebilirsiniz. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Özel danışmanlıklar istiyorsanız, tarot öğrenmek istiyorsanız lütfen videonun altında bulunan WhatsApp numarasından, açıklama kısmındaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.